Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Almanya'da okumak ile ilgili çok fazla soru geldiği için bir video daha çekmek istedim. Bir süredir de video çekemiyorum çünkü biraz yoğunum. Türkiye'ye falan gidip geldim. Ondan mutluyum da. Neyse, şimdi başlayayım ben. Almanya'da dil eğitimi almak için iki seçenek var. Birincisi, birçok üniversitenin kendi kursu var. Eğer B1 ya da B2 seviyesinde Almancanız var ise o zaman üniversitenin şartlı kayıt standartlarına uyduğu için kendi dil okuluna kabul ediyorlar ve o zaman okulun masrafı 1500 ile 2000 euro civarında oluyor. İkinci seçenek ise dışarıdan dil kursları. Özel dil kurslarının maliyetleri 4500 ila 6000 euro arasında değişiyor ve 9 ila 11 ay arasında bir eğitim süreci var. Özel dil kurslarının avantajı daha hızlı bir şekilde öğretiyor size. Yani eğitimleri daha hızlı oluyor. Bir öğrencinin aylık masrafına gelecek olursak 450 ile 1000 euro arasında değişiyor o da. Yani ev, yiyecekler falan her şey dahil. Üniversiteye başvuru konusu her üniversitede farklılık göstermekle birlikte Almanya'da eğer tıp, makine mühendisliği, uçak mühendisliği gibi bir bölüm tercih etmek istiyorsanız o zaman lise not ortalamanız ve üniversite sınav sonucunuz isteniyor. Ama pek çok farklı bölüm için liseyi bitirmeden önce üniversiteyle yazışabilirsiniz. Yani bunu tavsiye ederim size. Bunun dışında vize ile ilgili çok fazla soru geliyor. Ama arkadaşlar, vize ile ilgili internette çok fazla bilgi var ve teker teker ne yapmanız gerektiği yazıyor. Yani halledebilirsiniz bence. Yine bulamazsanız ben söylerim, sorabilirsiniz. Onun dışında vizeye başvuru yapıldıktan sonra 3 ila 4 hafta arasında sonucu geliyor. Ama tabii bunun süresi konsolosluğa ne kadar başvuru yapılmasıyla da alakalı değişim gösterebiliyor. Üniversiteye başlayabilmek için de dil kursunuz bitince ulusal dil sınavına giriliyor ve eğer ulusal dil sınavı geçilirse sınavın geçildiğine dair belge ile üniversiteye kesin kayıt yapılıyor. Ama bu şansınıza bağlı biraz. Çünkü Almanya'da 2 sömestr dönemi var ve çok fazla zaman kaybı olabiliyor eğer ters bir zamanda sınava girdiyseniz. Bir de şöyle bir durum var. Eğer üniversiteye şartlı kayıt yaparak Almanya'ya geldiyseniz o zaman çalışma hakkınız oluyor ve aylık 300 liraya kadar para kazanmanız mümkün oluyor. Yani bana kalırsa Türkiye'deyken ne kadar erken dil kursuna başlanırsa Almanya'ya gelince de o kadar kısa sürede üniversiteye başlamış olursunuz. Aklıma şu an bunlar geldi arkadaşlar. Yine sorularınız olursa Instagram'dan, Snapchat'ten ya da yorumdan yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.